Ama işte o günde her şey aksi başladı. Üstelik bir çağrı merkezinde iş buldum ve o gün de işteki ilk günüm. Telefonumun pili bitmiş, sabah alarm çalmadı. Normalde beş buçukta kalkan çocuklar uyuyakaldı. Bir de ne göreyim? Evde kahve bitti. Bak ekmek biteydi keşke. Kahve bitti. Şimdi benim güne kahvesiz başlamam sadece benim için değil, gezegen için de çok büyük bir tehlikedir. Merhabalar, müşteri hizmetleri, ben Pervin. Nasıl yardımcı olabilirim?
Kız, alo. Benim bu internet gene girmez be. Vallahi başlayacağım yapacağınız işe ha.
Beyefendiciğim bir sakin olalım lütfen yani.
Neyi sakin olacağım be? Dünya kadar para veririm size. Ben her ay bir uzak şehir izleyemiyorum.
Şimdi o kadar bir yoğun telefon çalar ki başladım yanıtlayayım. Ne yapacağım zaten kaçamıyorum uğraştan. Ee, evet şimdi sistemden baktım hanımefendiciğim. Bir tane ödenmemiş faturanız vardır.
Yok kızım, yok kızım ben ödedim.
Hayır kahve söyleyeceğim. İşteki ilk günüm. Kafeterya nerededir bilmem. E biri de gelip bakmadı bana. Alo müşteri hizmetleri, ben Pervin. Nasıl yardımcı olabilirim?
Ben dün akşamdan beridir tavuğumu ararım.
Ya senin tavuğunun benim sistemimde ne işi var be adam?
Ya bana şimdi şeylik yapma. Sizde uydu yok mu ya?
Ya delimin ya. Delimin ya sen. Gözünü öldüreceğim artık.
Geri zekalı olamam. Sakin makin olamam.
Gerizek, gerizekalı bana mı dedin sen, anlamadım.
Beni yalancı çıkarın kızım.
Ee, sanırım ödeme esnasında bir sıkıntı olmuş olabilir. Çünkü burada e, ödenmemiş bir faturanız vardır görünür.
Ama kızım vallahi ben ödedim. Ama eğer siz çaldıysanız orasını siz bilirsiniz.
Bana bak Bura Hanım, benim yaşım kırk üçtür, daha ağzımdan bir lokma haram geçmedi. Sen nasıl bak? Yani benim işim gücüm yok, senin beş yüz liralık faturanı mı çalacağım be ben?
Hoş.
Hoş, asıl sen hoş. Kapat kapat, koca karı çekemem seni, hadi. Sen kahve olsa şimdi yani.
Maşallah babuş kadar dilin var. Bana cevap bir de vızıldı ses. Nedir öyle bu çirkin ses?
Sen bir aylık internet aldın diye adam oldun zannedeceksin.
Varsa bir şey söyleyeyim.
Bir de üstüne bana geri zekalı diyeceksin. Sen kim köpek acaba? Sen kim köpek? Yediği boka bak sen. Kalk telefon hadi. Pat gene telefon çaldı. Her şeyin koptuğu o son telefon çaldı. Merhabalar, müşteri hizmetlerinden ben Pervin. Nasıl yardımcı olabilirim?
Ya ben sevgilimi ararım, ulaşamıyorum.
Ee, nasıl yani?
Her gün konuşurduk. Dün kavga ettik, aç, şimdi açmaz.
Yani sistemden bakıyorum, herhangi bir şey yok telefonunuzda. Yüksek ihtimalle e, arkadaşınız sizi engelledi beyefendi.
Öyle düşmez.
Ee, bizim de başımıza gelir bazen özel hayatlarımızda. Yani bizim ona yapabileceğimiz bir şey yok.
O zaman başka bir sevgili bulma ha, bir şey yapamıyorsanız.
Ney be? Allah cezanı versin senin gibi adamın yaşından başından utan.
Yani sebeptir bu zamanda.
Hacı bıyık be biz bunun içinde. Sen bize ne demek istek be?
Hayır, seni bin tane insan arar. Bir tane numarasını vereyim.
Bana bak bura.
Çok iyi etti o karı da engelledi seni. Puh, senin yüzüne gözüne. Kapat araba beni bir kere daha. Kapat araba bu numarayı bir kere daha. Terbiyesiz. Meğer bir şirket politikaları varmış. İlk gün işe aldıkları personelin günün sonunda tüm ses kayıtlarını dinlerler.
Evet Pervin Hanım, ilk günkü değerlendirmenizi birazdan göreceğiz. Hadi arkadaşlar başlayalım, hadi kayıtları görelim. Hadi, hadi.
Ne be sen bir aylık internet aldığında kendini adam oldun zannettin. Sen kim köpek bana bana? Gerizekalı diyeceğim. Yediği boka bak sen. Hadi. Tabii şimdi yönetim birazcık şaşırdı çünkü bu kadarını beklemezlerdi.
Sen kim köpek dedin müşteriye?
Keşke sen kim köpek yerine yani siz kimsiniz, köpek misiniz beyefendi falan deseydim orada. Yani orası biraz fazla olmuş olabilir. Aslında benim normalim, yani normalim böyledir ama iş yerinde böyle değilim. Yani ben sabah kahveciğimi içmeden e, işe geldim. İlk günümdür diye geç kalmak istemediydim. Vallahi bu saat oldu daha ben bir kahve bile içmedim. Yani hep ondan.
Kahve içmedin, bu saat oldu.
Allah'tan şirketin sahibi kendi de kahve içmediğinde perişan olurmuş adam. Yani orada anlayış gösterdi bana. Yani işte içemedim.
O zaman haklısın ya.
Sana dedi Pervin Hanım bir şans daha. Ama ben de bu yandan işimi garantiye aldım. Sabah evden çıkarım hemen yolumun üstünde kofihane. Hemen alırım kahvemi hop arabacığıma. Kofihanenin iç mekanı da çok geniş ve rahat. Yukarıya muhteşem bir toplantı odası yapmışlar. Şirketin bütün toplantılarını burada yapmaya başladık. Geniş, ferah, buz gibi tertemiz. Oh! Patronla da anlaştım. Orayı zaten artık ben home office gibi kullanırım. Sen beni kahvemi içince gör bakalım işte. Harikalar yaratırım. Binanın arkasında altmış araçlı kapalı park yeri var. Yani orada park sıkıntısı da yok. Yolun üstündedir nereye koyacağım arabamı. İstersen kişiye özel kaplar da tasarladılar. Çevre dostu. Her gün getir onu yanında ona doldur. Üstelik şimdi kofihanede sabah yedi buçuk dokuz buçuk arası aldığınız bütün kahvelerde yüzde on beş indirimimiz var. De Gönyeli de yolumun üstünde. Kofihane.